Canım annem benim. Ben de seni çok özledim. Bak bir geleyim. Koynuna girip mışıl mışıl uyuyacağım. Oh güzel annem.
Ne?
Yeliz orada mı? Bir versene telefonu.
Hiç, hiç. Nereye geliyorum oğlum, nereye? Zor yürüyorum.
Tamam anneciğim. Öpüyorum seni. Gel oğlum 2 dakika buraya.
Tamam tamam ağlama, geliyorum.
Yeliz telefonda. Şunu biraz oyala. Ben çocukları alıp geliyorum.
Ya ne diyeceğim ben şimdi ya?
Konuş işte biraz bir şeyler söyle.
Ya sanki benim derdim bana yetmiyor. Şşt. Yeliz ne haber? Evet evet Vedat ben. Çok iyiydi evet, bir zamanlar terliksi olan. Ha yo yo. Terliklere bir şey olmadı canım. Aa neyse neyse. Sen nasılsın? Sesin iyi geliyor. Anne iyi, harika. Okul her şey yolunda. Güzel, çok sevindim. Hediye? Ha hediye tamam. <laughs> Yok canım, ne önemi var ki? Ya, ufacık bir hediye işte. Benim de bir katkım olsun istedim.
40 yılın başı bir şey istedik gene.
Allah Allah, tamam mı oğlum? Duruyoruz işte.
Alo. Canım kardeşim nasılsın? İyiyim iyiyim, ben de iyiyim. Bak şimdi burada dinle, arkadaşlar sana bir şey söylemek istiyorlar, tamam mı? Dinle şimdi.
İyi ki doğdun Yeliz, iyi ki doğdun Yeliz, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Alo. Güzel kardeşim. Doğum günü kutlu olsun. Ben de seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Yeliz, iyi ki doğdun Yeliz.
Ya benim bu şafak defterimi kim aldıysa hemen geri versin. Yoksa çok kötü küfredeceğim ha.
Şşş, ne küfürü be dostum? Oğlum bizim bölükte senin defterini kim ne yapsın? Bak iyice ceplerine.
Ya baktım Arıza abi, baktım yok işte yok.
Ağlama lan.
Millet senin şafak defterini alıp ne yapsın babacan? Ne? Ne diyorsun lan sen? Babacan mı? Babacan tabii. Zoruna mı gitti? Hayret bir şey. Bana. Hayret bir şey. Hayret bir şey. Babacan hayret bir şey. <laughs> Babacan hayret bir şey.
Oğlum sen beni mi taklit ediyorsun, psikolojikman mı delirdin?
Taklit ediyorum valla. Bu bölükte örnek alınacak başka arızam var.
Arıza olunca o başı sınavına sokacaklar ya. Aklı sıra yani. O. Lan komutan gidiyor, komutan.
Hadi, hadi geç sıraya, oyalanmayın hadi. Manyak herifler sizi.
Ya komutanım ben yapamayacağım galiba. Hayır bu ayakkabılarla değil yürümek. Ya bildiğiniz ben ayakta bile zor duruyorum.
Konuşma orada bıdı bıdı. Konuşma, çıkarmam bak çarşıya.
Çıkarmazsınız komutanım.
Allah! Ne bağırıyorsun be kulağımın dibinde?
Korkmayın komutanım. Benim. Arıza Gökhan.
Ne diyor bu be?
Siz bakmayın ona komutanım. Deli işte deli.
Deli değil babacan. Arıza arıza. Hayret piş.
Özendiğin şeye bak ya. Oğlum arıza benim işte. Allah Allah. Ya komutanım sizden istirham ediyorum. Taklitlerimden sakının.
Seyfi.
Emredin komutanım.
Al dağıt şunları. Defolup gitsinler. Daha fazla uğraşamayacağım sizinle.
Emredersiniz komutanım.
Manyak herifler. Manyaklar.
Oğlum gördün mü? Korkuttun adamcağızı be. Hayret bir şey. Bak ya. Şşt lan.
Bak ya. Şşt lan.
Hayret bir şey.
Hayret bir şey.
Eşeksin bu.
Eşeksin.
Ne yapıyorsun lan burada? Çıkmıyor musun çarşıya?
Yok abi ya. Zaten bu havada nereye çıkacağım?
Oğlum Nedim abinin oraya falan takılırdın.
Yok. Eksik kalsın.
Fato ile aranız açılmış galiba ha?
Yo. Yani nereden duyduysan yanlış duymuşsun.
Ne bileyim abi, Seyfi meyfi ortada bir şeyler dönüyor ama ben anlayamadım pek.
Bana Seyfi deme abicim. Ben onun kadar içten pazarlıklı bir adam görmedim ya. Hele bir de kendini acındırması yok mu? Kıl oluyorum.
Oho! Ulan 2 hafta kaybolduk, neler olmuş lan burada? Abi gönül koyma. Arkadaşız hepimiz.
Ne arkadaşı abicim ya, ne arkadaşı? Seyfi benim arkadaşım falan değil.
Mehmet. Mehmet.
Efendim?
Oğlum kendine gel. Sen kin tutacak bir adam değilsin lan.
Bundan sonra böyleyim abicim. Efendiyiz diye herkes ezik muamelesi yapıyor ya. Artık herkes korksun benden.
Demli demli çaylıyor. Haydi bakayım.
Eyvallah babacan, kusura bakma zahmet oluyor ya.
Ya dert etmiyor be Arızotti oğlum, benim işim bu.
Demleyememişsin, bu çay olmamış.
Nasıl olmamış lan? Koca kafa.
Rengi iyi değil. Üstelik içinde çok toz var. Ya bir de kokmuyor. Demleyememişsin kardeşim ya.
Ne diyorsun sen bakayım? Demleyememiş ha?
Vallahi öyle Nedim abi. Ya çok beceriksiz sizin bu eleman.
Çayı ben demledim Naci.
Öyle mi?
Aa, tadı görünüşü gibi değil vallahi. Çok lezzetli, çok güzel. Ellerine sağlık Nedim abiciğim. Harika. İşten Arıza abi çok güzel vallahi.
Ulan bir dakikada dönüverdim be. Tornistan tozunum benim. Gerçi dünya dönüyor be. Sen dönsen çok mu ya? Ha?
Nasıl döneyim yani?
<laughs>
Nasıl döneyim? Bak yine ahlaksız tekliflere başladın. Olmuyor abi ha.
Ya boşuna uğraşma Nedim abi.
Bayıldım.
Laf anlatamazsın bu koca kafaya.
Koca kafa sensin.
Şşt! Kovarım şimdi seni buradan ha.
Yani bu kadar gürültüyü iki kişi mi çıkarıyor şimdi?
Vallahi elimizden geldiği kadar arkadaşların yokluğunu hissettirmemeye çalışıyoruz. Fata fata.
Ha, bu arada nerede diğerleri?
Basket maçına gitmişler.
Aa, bu benim çektiğim resim mi?
Bakayım şuna.
Süper değil mi?
Bravo vallahi. Çerçeveleti basmak lazım bunu mu?
Bence de kesinlikle.
Ne o? İnek resmi mi? Bak inek resmi olmazsa duvara filan asmam ha.
Sen çayını iç, şimdi kovacağım vallahi.
Tamam Nedim abi. Tamam abim. Bak, bak sustum. Bak.
Hazır. Başla. 1, 2, 2, 3, 4, 5. 5. Rahatlayın lütfen. Evet. Isınma hareketleri bitti.
Ben de bittim. Ben daha fazla devam edemeyeceğim.
Doğrul kızım doğrul, daha yeni başladık. Sonra yine okulda hımbıl diyecekler.
Derlerse desinler ya.
Maazallah kütük kız bile diyebilirler.
Aa, abartma Kerim.
Yok yani bana okulda lakap takarlardı da. Acımasızdır çocuklar o yaşta. İnek bile derler.
Nasıl yani komutanım? Size inek mi diyorlardı?
Yok. Bana değil de çok çalışkan bir arkadaş vardı mesela. Ona diyorlardı.
O çok çalışkan arkadaş. Sonrasında atom mühendisi mi oldu yoksa?